Bu sabah saat 07 itibariyle Kerkük'teki seçim merkezleri seçmenlere kapılarını açarak 2025 Irak parlamento seçimleri için oy kullanma sürecini başlattı. Seçmenler demokratik iradelerini özgürce ortaya koymak için sandıklara akın ederken bugünü demokrasi şöleni olarak nitelendirdi. Türkmenler sabahın erken saatlerinden itibaren seçim merkezlerinin yolunu tuttu. Türkmeneli Televizyonu muhabirleri kentin farklı noktalarındaki seçim merkezlerinden sabahın erken saatlerinden itibaren oy kullanmaya giden Türkmen vatandaşların görüntülerini izleyicilere aktardı. Emekli Tümgeneral Turhan Abdurrahman Ağa, Kerkük'ün renginin belli olma vakti olduğunu söyledi.
Bugün geldik düsturi oyumuzu kullanmaya ve aynı zamanda Kerkük'ün asıl rengi, mavi rengini ispat etmeye.
Kerkük'ün meclis üyesi ve Irak Türkmen Cephesi Siyasi Büro üyesi Sevsen Ceddu dün yaşanan olaylara değindi.
O olayları gördüğünüz gibi dün gece oldu. O olaylarda hiç gençlerimiz sabaha kadar kaldılar caddelerde, hiç çekilmeden durmadan bayraklarımızı dalgalandırdılar. Mavi bayrağı ispat edəğin mavi bayrağımız Kerkük'te, Türkmeneli bütün yerlerinde dalgalanı üskek kalı.
Kerkük Polis Komutanlığı İletişim ve Halkla İlişkiler Dairesi Müdürü Albay Amir Nuri, kentteki tüm oy verme merkezlerinin tam güvenlik altında olduğunu belirtti.
Bütün Kerkük'te hepsi yerlerde polis koymuşuk ki hatta himayet edirler özün. Bir xatımız da var, ceyş de özleridendir. Hep yerlerde muammandı. Hiçbir yerimizde yoktu Kerkük içinde diyakın indi bir müşkile var üzerinde, o bir korkama var üzerinde. Kerkük içinde de kamil mükemmel muammandı.
Kerkük Seçim Bürosu Müdür Yardımcısı Ahmet Lemansa, seçim sürecinin sorunsuz bir şekilde ilerlediğini ifade etti.
Bu merkezlerde 1733 mahatta iqtiraiyamız var. Cihazlarımız hamdolsun sabah saat 7'den başladı. Naxibləri istiqbal etməyə. Bir belə problemlər də çıxmayıb bizim üçün inşallah. Küçük basit problem texnik işlər var. Hemen halletdik özlərini.